Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 17 Şubat Çarşamba, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk önemli gelişmesine geçiyoruz. Yoksulluk sınırı açıklandı. BİSAM'ın raporuna göre yoksulluk sınırı 9000 TL'ye dayandı. BİSAM raporuna göre açlık sınırı üzerinden hane halkı tüketim harcamaları esas alınarak yapılan hesaplama sonuçlarına göre yoksulluk sınırı 8.939 TL olarak gerçekleşti. Araştırma kapsamında önemli sanayi merkezlerindeki açlık sınırları da belirlendi. Buna göre Bursa'da açlık sınırı 2584 TL. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Bugün Bursa'da bir işçi üretimde kullanılan makinenin üzerine devrilmesi sonucu hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Serkan T., üretimde kullanılan makinelerden birinin devrilmesiyle ağır yaralandı. Çalışma arkadaşları durumu itfaiye, 112 acil servis ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler Serkan T'nin makinenin altında yaşamını yitirdiğini belirledi. Sıradaki haberimize geçiyoruz. CHP Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Lale Karabıyık online eğitim raporlarını açıkladı. Sıradaki haberimize geçiyoruz. CHP Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Lale Karabıyık online eğitim verilerini açıkladı. CHP Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Lale Karabıyık, uzaktan eğitime erişim ile ilgili verileri açıkladı. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre Türkiye genelinde 2,5 milyona yakın öğrencinin EBA'ya erişimi olmadığını ifade eden Karabıyık, MEB bütçesinin yaklaşık %1,5 kadar olan 2 milyar TL'lik maliyetle EBA erişimi olmayan öğrencilerin tüm sorunları çözülebilirdi dedi. Sıradaki gelişmemize geçiyoruz. YÖK yüz yüze eğitimle alakalı açıklamalar yaptı. Yükseköğretim Kurulu, uygulamalı eğitimin gruplar halinde yüz yüze, teorik eğitimlerin ise asgari yeterlilikler dikkate alınarak çevrim içi yapılmasına karar verdi. Ayrıca salgın endişesi veya barınma nedeniyle eğitime devam etmek istemeyen öğrencilerin kayıt dondurma hakkından yararlandırılması kararı alındı. Yıllardır Bursa'nın doğasına saldırmaktan geri durmuyorlar. Şimdi de Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Uludağ'daki 34 endemik bitki türü tehlike altına girdi. Doğader, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Uludağ 2. Gelişim Bölge sınırlarının genişletilmesine karşı dava açmaya hazırlanıyor. Uludağ Milli Parkı'nda daha önce çevrecilerin açtığı davayla iptal edilen 2. Gelişim Bölge sınırları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yaklaşık 2 hektar daha genişletildi. Doğader olarak yeniden dava açmaya hazırlandıklarını belirten Sedat Güler, alana 10 kadar otelin yapılabileceğine dikkat çekerek Uludağ özgü flora ve faunanın zarar göreceğini söyledi.
Günün bir diğer önemli gelişmesiyle karşınızdayız. TTB Olay Gazetesi yazarına cevap verdi. Bursa Tabip Odası geçtiğimiz günlerde aşılama sistemi çöktü, aşılama durdu başlıklı yaptığı açıklamayı köşesine taşıyan Olay Gazetesi yazarı Mustafa Özdal'a cevap verdi. Yapılan açıklamada 11 Şubat Perşembe günü 70 yaş ve üzeri, 12 Şubat Cuma günü de 65 yaş ve üzeri yurttaşlar için Covid-19 aşılamasının başlamasıyla zaten öncesinde de yavaşlayan randevu alma sistemi durma noktasına gelmiş, saatlerce Alo 182 aramalarına cevap verilmemiş, MHRS'ye ulaşılamamıştır. 12 Şubat günü için randevusunu alabilmiş hastalar Covid-19 aşılarını olmak için ASM'lere geldiğinde ise aşılı sistemi çöktüğünden Covid aşı girişi ve onayı yapılamamış pek çok hasta aşısını yaptıramadan evlerine dönmüştür dedi. Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Bursaspor bu sezonda kendi evinde tam 14 puan kaybetti. TFF 1. Lig'in iddialı takımlarından Bursaspor bu sezon ilk kez üst üste 3 maçta galibiyet sevinci yaşayamadı. Yeşil Beyazlar ayrıca Bursa'da oynanan karşılaşmalarda 14 puan kaybetti. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.